Ahmet, ben bu davetten hiç hoşlanmadım.
Ben de öyle ama ne yapabilirdim?
Ya, tabii gitmen gerekiyor.
Niye? Bence gitmese de olur. Ne yapacak yani? Bu yüzden hapse mi tıkacak Ahmet'i?
Olmaz Sevim. Bu çok kaba bir hareket. Ahmet'e yakışmaz. Adab muaşeret kurallarına uymaz.
Bugün Rıza amca aradı. Yarın için randevu almış bile.
Nezaketen gider görüşürsün. Sonra lisan-ı münasiple reddedersin.
Doğru. Doğru canım.
Ah, gel bakalım güzel kız.
Tabii olabilir.
Ne? Pek kederli görünüyorsun. Gel, gel. Gel şöyle. Ha, otur bakayım.
Deniz babasıyla Ankara'ya gidiyor. Temelli.
Ha, hani Galatasaray'a gidecekti o?
Babası Ankara'ya tayin olunca fikir değiştirmiş.
Aa, Mehmet Ankara'ya mı tayin olmuş? Pek hızlı değil mi?
Deniz sizde mi?
Yo.
Ben de sana vedaya geldi sanmıştım. Kaç saattir ortada yok.
Nasıl ortada yok? Ne demek ortada yok?
Evde değil. Meydana da baktık. Her yere baktık yok.
Aa.
Ne yapalım?
Ahmet sen gidip bir bakıver. Belki bir yardımın dokunur.
Gelin bakalım. Hadi.
Ne oldu?
Karakoldan bir haber yok. Hastaneden de. Nerede olabilir bu çocuk ya?
Denize girmeye kalkmasın.
Yok canım, eve geldi. Odasına girerken ben gördüm. Ay sonra yer yarıldı, yerin içine girdi sanki.
Ne zaman geldi? Saat kaçtı?
Yani saati bilmiyorum da siz salonda Rıza Bey'le konuşuyordunuz.
Heh, münakaşanızı duydu, üzüldü çocuk tabii.
Yasemin nerede?
Geliyor. Necdet'e yardım ediyordu, az önce arayıp haber verdim.
Işıktan öğrendik. Yeni bir haber var mı?
Maalesef. Ama dört koldan aranıyor. Heh.
Buldunuz mu?
Hayır kızım.
Hava karardı, acele etmeliyiz.
Hı hı.
Biz de birkaç gruba ayrılıp aramaya devam edelim.
Heh.
Ben bütün adayı turladım.
Sence nereye gitmiştir?
Hiçbir yerde yok. Yok.
Nereye mi?
Hiçbir yerde yok.
Gizli yerimize.
Olsun.
Akşamın bu vakti mi?
Tekrar tekrar bakalım, ne kaybederiz?
Evet, muhakkak oradadır.
Ben maden tarafına gidiyorum.
Korkmuyor mudur?
Korkmaz o.
Biz de Nizam sokaklarına bakalım, yürü.
Gidip baksak mı acaba? Oradaysa getiririz.
Karanlıkta oraya gitmeye ben korkarım.
Ben de ama çok merak ediyorum. Nasıl söyleriz? Onlara söylemedik diye ya bize kızarlarsa?
Defne, Deniz'le ilgili bildiğiniz bir şey varsa söylemeniz lazım.
Ne olacak ki?
Bilmiyorum. Siz ikiniz fısır fısır ne konuşuyordunuz böyle?
Hı.
Bakılmayan bir yer var.
Ama orası gizli bir yer. Söyleyemeyiz. Sır.
Kritik durumlarda sırlar ifşa edilebilir. Hem biz sırrınızı tutacağımıza söz veriyoruz.
Evet, ben de söz veriyorum.
Peki.
Burası bizim metruk ev ya. Necdet'le gelirdik. Gizli toplantılar yapardık.
Hayır, burası bizim gizli yerimiz.
Metruk ev vazifesini hala yapıyor demek. Dikkatli ol. Yavaş.
Deniz!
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 Deniz burada mısın?
Deniz, neredesin?
Deniz!
Deniz! Deniz! Burada mısın Deniz? Deniz?
Gel.
Deniz!
Deniz! Deniz!
Deniz!
Deniz burada mısın? Deniz!
Neredesin?
Deniz!
Kız milletine güven olmaz zaten. Herkes toplayıp getirmişsiniz.
Bizden başka kimse yok Deniz. Seni çok merak ettik. Kızlar da söylemeye mecbur kaldılar.
Sırrınıza sadık kalacağız, söz. Ama artık eve gidiyoruz. Hadi bakalım. Herkes seni arıyor. Hadi.
Hadi gel.
Ah!
Deniz neredesin sen oğlum?
Ay Allah'ım sana çok şükürler olsun.
Çok merak ettik. Neden ortadan kayboldun böyle? İnsan bir haber vermez mi? Bak vapuru da kaçırdık.
Ben Ankara'yı sevmiyorum baba.
Sevmiyor musun? Daha görmedin ki. Belki seversin, ne biliyorsun?
Sevmiyorum. Burada kalsam olmaz mı?
Benimle gelmek istemiyor musun?
Senden de ayrılmak istemiyorum.
Bana kimseyle kavga etme diyorsun ama sen hep eniştemle kavga ediyorsun.
Biz eniştenle kavga etmedik ki.
Hiç de değil. Ben hepsini duydum. Birbirinize bağırdınız. Sonra da küstünüz.
Hayır oğlum, olur mu öyle şey?
Biraz münakaşa ettik o kadar Denizciğim.
Benim yüzümden. Ben olmasam kavga da olmayacaktı.
Senin yüzünden olur mu hiç? Yanlış anlamışsın. Bunu düzeltmek için ne yapalım? Ne seni ikna eder?
Baban da ben de seni ikna etmeye hazırız. Hadi Deniz.
Hadi söyle oğlum. Ne istersin?
Sarılın birbirinize o zaman.
Gel. Oldu mu?
Hatırla sevgili o mesut geceyi, çamların altında verdim buseyi. Hatırla sevgili.